altı yüz altmış üç kadın ve çocuk, altı yüz altmış üç kadın ve çocuk annesinin kucağında bilet sırası bekleyen minik yavrularla Şükrü Saracoğlu'ndaki bu olağanüstü güne çaldığı vuvuzela ile destek veren teyzeler bile oradaydı.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun.
Ama bu da kadınlar.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun.
Bundan sonra erkeklerin biletlerini kadınlar alsın. Vallahi billahi.
Yıldızlara yürürüm senle.
Ve Alper Erkek Koluna karısını, sevgilisini da Dalaman'dan, Dalaman'dan özel karar.
Sen iste canım senin olsun. Sen her şeysin.
Dalaman'dan mı geldin be kızım?
Canımı canına katabilirsin.
Hatta davul çaldılar.
Çağırsam senden
Bazıları ise onlar için çok özeldi. Kaptan Alex ve kaleci Volkan Demirel'e ekstra sevgi gösterdiler.
beni şu ateşe atabilirsin. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Çağırsam senden beni şu ateşe atabilirsin. Sen, sen benim için teksin bu dünyada.
Futbolcular da hanımların bu ilgisini karşılıksız bırakmadı. Maç başlamadan kendilerine destek verip yalnız bırakmayanlara çiçeklerle karşılık verdiler.
Meleksin, bebeksin, her şeyimsin benim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam asla.
Fenerbahçe'nin gücü var.
Doyulmaz balımsın, kelebeksin.
Bazen teknik direktör buna yetmez. Yani oyuncu Yani.
Sen, sen benim için sıcak bir güneşsin.
Gerçekten Galatasaray formalarını e, bayan yine aynı şekilde karşılaşmayı izlemek üzere tribünlere gelmiş.
Bugünlerim, yarınlarım, her şeyimsin benim. Göstermesin Tanrım,
Yani her yönüyle, her açıdan.
De Kadıköy aynen öyleydi dün akşam.
yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda. Sen, sen benim için.
Şükrü Saracoğlu stadyumunu doldururken yaşananlar sahadaki mücadelenin, maçın bile önüne geçiyordu. Hele gol olunca Kadıköy'ü adeta inlettiler.
Fenerbahçe bir, Manisa Spor sıfır.
Dia'nın golü Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiriyor. Kadı
Murat. Mehmet. Ferhat.
C üzüntüden kahroldular. Maç bitince yorum yapıp baskı altına almayı da ihmal etmediler.